Aşure gününe neden Aşure deniyor? Bu konuda rivayetler var. Bunlardan birincisi Aşur el-Aşir, 10. gün. Muharrem ayının 10. günü olması nedeniyle Aşure denmiş. Arapçada Aşir 10. demek. Bazıları da demişler ki Allah Celle ve Ala bu Aşure gününde 10 peygambere 10 keramet bağışlamış. Nedir bunlar? Birincisi Hazreti Adem Aleyhisselam tövbesini o gün kabul etmiş. İkincisi Hazreti İdris Aleyhisselam'ı o gün yüce makama çıkarmış. Üçüncüsü Hazreti Nuh Aleyhisselam gemisi Cudi tepesine o gün oturmuş. Dördüncüsü Hazreti İbrahim Aleyhisselam o gün doğmuş. Allah-u Teala kendisini o gün Halil, dost edinmiş ve onu o gün ateşten kurtarmış. Aynı zamanda Hazreti İbrahim Aleyhisselam da Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı oğlunun kurbanlık yerine koç kurban hediye edilmesi ve oğlunun da kurbanlık edilmekten kurtarılmasını da sayabiliriz. Beşincisi Hazreti Davud Aleyhisselam'ın tövbesinin kabulü. Altı Hazreti İsa Aleyhisselam'ın o gün göklere çekilmesi, çıkarılması. Yedi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın o gün kurtarılması, yani denizi yarıp kurtarılması. Firavun da o gün boğulmuş. Hazreti Musa Aleyhisselam şerrinden o gün emin olmuş. Sekizinci Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından çıkarıldığı gün, Aşure günü. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a o gün hükümdarlık geri verilmiş. Dokuzuncusu buydu. Ve onuncusu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o gün doğmuştur. Aşure günü doğmuştur Peygamber Efendimiz diye geçiyor. Bu rivayette böyle. Yani bizim bildiğimize göre Peygamber Aleyhisselam Efendimiz doğum gününe Rebiül Evvel ayının 12. Sabaha karşı pazartesi gecesi doğmuş diye biliyoruz biz. Bazı alimlere göre bugün Aşure adını verilmesi nedir? O gün bu ümmete bağışlanan imtiyazların sonuncusu oluşu. Allah-u Teala Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetine ne bağışlamış? 10 tane imtiyaz. Birincisi Recep ayı. Recep ayı Allah-u Teala Peygamber Aleyhisselam Efendimizin ümmetine bağışlamış. Nasıl ki bu ümmet diğer ümmetlerden üstündür, aynı şekilde Recep ayı da diğer aylardan üstündür. Recep ayı haram aylardandır. 3 ayların başıdır. Şaban nasıl ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diğer peygamberlerden üstün kılmış, aynı ölçüde Şaban ayı da diğer aylara üstün kılınmış. Ramazan-ı Şerif nasıl ki Allah Celle ve Ala diğer varlıklara kıyas kabul etmez, benzemez hiçbir şekilde, kıyas kabul etmez. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'te bu şekilde diğer aylara üstün kılınmış. Kadir Gecesi biliyoruz hayrun min elfi şehr, 1000 aydan daha hayırlıdır. Ramazan bayramının günü nasıl ki Peygamber Aleyhisselam Efendimiz hadis-i şerifte geldiği üzere Ramazan-ı Şerif'te oruç tutar insanlar bir ay, bayram sabahı da artık mükafatların dağıtıldığı gün, affı mağfiret, mükafat dağıtım günü. Allah-u Teala'nın ateşten azat etmesi, cehenneminden azat etmesi ve kullarından razı olması. Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla eda edebilirsek tabii ki. Altıncısı Zilhicce ayının ilk 10 günü. Bunlar zikir günleri. Yedincisi Arefe günü. Arefe günü tutulan oruç 2 yıllık günahlara kefarettir. 8. Kurban Bayramı günü. Bugün kurban kesme, kan akıtma, Allah-u Teala'ya kurbiyet kazanma, kurbiyet kesbetme günüdür. Dokuzuncusu Cuma günü. Cuma günü haftanın diğer bütün günlerinin efendisidir. Bizim bayram günümüzdür. Cuma günü toplaşma günüdür. Onuncusu da Aşure günü. Bugünün orucu bir yıllık günahlara kefaret olur. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'den gelen rivayette ne demişti? Aleyhisselam Efendimiz Aşure günü oruç tutanın bir yıllık günahlarına kefaret olacağını umuyorum diye hadis-i şerifte gelmişti. Kardeşlerimiz, Allah-u Teala bizi affetmek için tabiri caizse bahaneler arıyor. Bahaneler önümüzde ve cenneti kazanmak bedava, hiç para harcamadan kazanabiliyoruz. Sadece günahlarımıza bol bol tövbe etmemiz lazım. Tövbe üzere olmamız lazım. Bol bol birbirimize dua etmemiz lazım. Aramızda selam yaymamız lazım. Bu taat ibadetlere de birazcık önem vermemiz lazım. Yani farzları kesinlikle yerine getirmek, vacipleri yerine getirmek, sünnetleri mümkün mertebe yerine getirmek, adapları uygulamak ve günahlarımıza bol bol tövbe etmek, birbirimize dua etmek, selam aramızda yemek. Başka bir şey kalmadı zaten. Ve hiçbirisi, hepsi de masrafsız. Masrafsız işler. Allah-u Teala amellerimizi kabul eylesin. Allah-u Teala bizi korktuğumuzdan emin eylesin, umduğumuza nail eylesin. Allah-u Teala günahlarımızı af, mağfiret buyursun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livaul Hamd, hamd sancağı altında haşr neşr eylesin bizi inşallah. Kıyamet gününde orada toplaşmayı, orada haşr olmayı, orada tekrardan toplanıp hesapların görüleceği Arasat meydanına gitmeyi nasip eylesin. İnşallah günahlarımızı affı mağfiret buyursun. Bizi de cennetine atsın büyüklerle, başta peygamberle, şehitler, salihlerle, Allah kendi dostlarıyla beraber hem bu dünyada hem orada bizi dostlarıyla beraber eylesin. Allah-u Teala bizleri affı mağfiret eylesin. Çoluk çocuğumuza helal rızık, geniş rızık, imanı kamiller, ameli salihler nasip eylesin. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.